Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Bugün yine çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Ne videosu çekiyoruz Salim?
Arabadan elini son çeken kazanır.
Arkadaşlar doğayla iç içeyiz. Bakalım bu videoda kim kazanacak? Salim mi? Kuzey mi? Ben mi? Ve babacığım ödül ne?
Tabii ki de ben. Para.
Ödül yok.
Niye?
Ne?
Ceza elli şınav sona kalana.
Oo.
Son iki kişiye yani.
Son iki kişiye kazanan.
Kazanama.
E kazanan ne alacak?
Kazanana da bin T L.
Oo, ben alacağım. bin T L'yi ben alacağım. Evet o zaman Ali Bey say bakalım.
üç, iki, bir.
Şöyle bir şey yok. Yoksa ben bunu...
Hayır öyle bir şey. Ama bir şey diyeceğim. İteklemek var.
Kuzey sana bir şey diyeyim mi bak? Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi sana burada izletirim. Normalde elendin.
Hayır.
Abinin elini sürdüğünde öbür elini kaldırdın.
Hayır kaldırmadım, böyle yaptım.
Elendi. Elendi baba.
Ama saymıyorum.
Kural. Niye saymıyorsun?
Kaldırdın.
İlk girer girmez bir şey olmaz.
İlk başladığı için kaldırdın. Abine dokunduğunda öbür elin havaya kalktı.
Ali Bey bir şey diyeceğim. Arabayı yıkattın mı?
Hatta izleyelim.
Arkadaşlar izledik.
Kaldırmış.
Direktmen kaldırmış ama ilk olduğu için hadi affettik.
Ama sayılmıyor. Evet, sayılmıyor.
Ama bir daha yaparsan direktmen eleniyorsun.
Bak kural içmek var. İstediğin kadar itebilirsin.
İtebilirsin.
Ve tek elin arkadaşlar mesela iki elin kalkarsa tek elin böyle yapabilirsin süründürelim.
Evet.
Evet. Ali bir şey diyeceğim.
Benim elimde eldiven var.
Daha yeni diyecektim söyleyemedim. Sen arabayı yıkattın mı?
Yo.
Evet yine yıkatmamış arkadaşlar. Ellerimiz pislik içinde olacak. <laughs> Ben sıfır bir Meral Yanık, ben kazanacağım.
Oo.
Namı değer anacum.
Ben sıfır iki numara. Kuzey Yanık, namı değer Küçük Bey. Ben kazanacağım.
sıfır üç Salim Yanık. Namı değer yam yam. O oyunu ben kazanacağım.
Namı değer yamyam. Yamyamı bir yanına gidelim.
Çıkarsanız iki lira.
Bak elleri Ali iyi çek. Tamam mı?
Ben ellere bak bir şey söyleyeyim size. Kadrajın almadığı halde bile ben birinin elini kaldırdığını görürsem bana bak bana. Kameranın çekmediği yerde elini birini kaldırdığını görürsem elerim.
Yapabilirim.
Öyle mi? Hadi.
Aa! iki T L'siz çaldım abi.
Hakem, hakem faul. Hakem sarı kart.
Abim orada iki T L koydu şuraya şuraya.
Hakem sarı kart.
Benim
Hakem.
Sarı kart falan yok.
uzanamayacağımı sandı, ben de ikisini de aldım.
Hakem kırmızı.
Uuu, kısa günün kârı.
Hakem kırmızı.
Arkadaşlar kim kazanır yorumlara yazın.
Van Dijk geliyor arkadaşlar.
Ben ben.
Bak. Ha gelin.
Hadi herkes buraya
Hiç hiç şey yok.
Eğer yemek ister misiniz?
sevgilisinin ismini yazsın.
Sevgilisinin ismini yazın diyor.
Yemek ister misiniz?
Ali gel.
Hayır, bagaj açma.
Ye muz var.
A Li. Kalpcük.
Kalpcük.
Bakalım abim ne yazacak?
Soru işareti. Herkes olabilir.
Soru işareti. Salim'in sevgilisinin ismini buldum.
Soru işareti.
Dün video çektiydim, Kumru dedi.
Kumru yemek.
Kumru yemek mi yoksa kız ismi mi çözemedim daha.
Annem dedi ki en sevdiğin şey ne dedi, ben de kumru yemek dedim.
İyi izleyin. Arkadaşlar iyi izleyin.
Evet, Kuzey yazıyor. Ha, ben de Meral yazacak sandım. Sevgilisi Meral, anne, anacığım.
Gelsene baba bir. Gel gel.
Nere?
Arkadaşlar Kuzey yazı yazarken elini kaldırıyor, bir elini bir anda kaldıracağım. Dikkat.
Aa, bir lira buldum.
Ben daha
Bana bir nerede?
<laughs> Kuzey aldı.
Ben iki T L'yi aldım
Tamam
<laughs>
bari.
alın. iki T L alabilirsin ama sonunda bin T L ben alacağım. dokuz yüz doksan yedi lira kar yaptım.
Bak baba, elimi kaldırmıyorum.
Gel bakalım sen.
Geliyor sana.
Namı değer yam yam.
Geliyor. Geliyor Kuzey.
Spor yapıyorum. Ne yapıyorum? Arabanın etrafında gezerek spor yapıyorum. Kaç kilo verdim? Bir kilo vermişimdir. Devam.
Bir şey diyeceğim. Şöyle bir oyun oynayacağız.
Ne?
Eğer son iki kişi kalırsa, kimse eğlenmezse otuz saniye babam so, so şey sayacak, yakalamacılık oynayacağız.
So, so söyleyeyim.
Hayır hayır.
Hayır, senin kuralların olmaz.
Sabaha kadar beklerim ben.
Aynen öyle.
Kim elini çekerse sıkılırsa biter.
Neyse ben telefonumla oynarım.
Aynen, elini kim çekerse.
Telefonunuzu getirdiniz mi?
Getirdim ben cebimde.
Benimki torpil var.
Kuzey'de telefon aldık arkadaşlar. Şey tutuyor süs gibi.
Ya şuranınkini al.
<laughs> Aa!
<laughs>
O ne?
Ya bilerek yaptı.
O ne?
Ele bak. Eline bak. Aa, uyanık, eldiven giymiş.
Bakayım ben de.
Spiderman.
Bak.
Ne oldu?
Kuzeyciğim, seni bir iteklesem gidersin. Yapsam mı ki?
Hayır lütfen yapma ya.
Anne dikkatli ol.
Sen de dikkatli ol.
Herkes kendi kendine oynasın.
Kendi kendine değil, bu oyunda her şey var.
Hayır. Eğer bana kim yanlış yaparsa
Her şey mi var?
Oo ne güzel, ellerimizle Ali Bey'in arabada yıkandı.
Paracık da var. Ceza da var. Her şey var.
Sildik, beze gerek yok.
Ne ararsanız var.
Şuna bak. Beze hiç gerek yok.
Arkadaşlar bu arada Küçük Bey T V kanalına da yüz bin
hoppa!
Aa!
Küçük Bey T V kanalına şu an abone oldular Kuzey
Kuzey eğlendin.
Ya bir şey diyeyim mi? Ama, ama öbür videoda bu kural yoktu.
Yanık.
Ama başta bu kuralı koydular.
Sen ağlıyorsun Kuzey
Evet.
Tamam ben iki T
Kuzey dalma dedim sana.
Yanık.
Benim iki T L'm var hala.
Söyle hadi söyle, Küçük Bey T V kanalına abone olun de.
Arkadaşlar herkes Küçük Bey T V kanalına abone olsun. yüz bin plaketini alacağım. Ama şurada da yenilmeseydim daha güzel olurdu ya.
Arkadaşlar Kuzeyciler bana şey yapmasın. Allah geliyor geliyor. Aa gitti.
Eli kaldırdı orada.
Hayır, kaldırmadım ki.
Hayır öyle bir şey yok. Devam et.
Ben böyle gidiyorum.
Hadi anne, hadi anne. Hadi anne, hadi.
Seni yakalayıp elemezsem ben de anacım değilim.
Hadi anne. Hadi, hadi. O çocuk benden hızlı gidiyor.
Ellemeyeceksin.
Hayır değil.
Eli... Baba yapamaz öyle bak.
Sen yoksun Kuzey, çık çık.
Baba yapamaz o.
Kuzey çık, sen yoksun.
Kuzey sen yoksun, çık.
Hadi anne.
Hı hı.
Hadi anne.
Hadi.
Eğer onu...
Meral elendin. Elendin.
Evet elendi.
Dur izleyelim.
İteyim derken elendi.
Eğlendim mi?
İzleyelim. Evet arkadaşlar elendi.
İteyim derken senin senin hakkını yedi diye ben de gittim Kuzey'e.
Seni geri çekti.
Arkadaşlar var ya, ben de aynı şaka yapıyorlar zannettim, elimi kaldırmadım. Kazandım.
Seni iteklerken diğer eli
Gerçekten.
Ne oldu?
sırtındaydı. Boş, boş eli havaya kalktı.
Tamam iki T L'm var bari.
E şimdi biz şınav mı çekeceğiz?
Şimdi elli tane şınav çekeceksiniz.
bin T L'yi bu mu aldı?
Evet Salim kazan.
Gelin arkadaşlar.
Salim bir şey diyeyim mi?
Ben şurada çekerim.
Salim bize oyun yaptı. Nasıl oyun yaptı? Bizi gaza getirdi. Kendisi kazandı, bizi eledi. Sana da onu söyledi değil mi kameraya?
Aynen.
Hadi o zaman sıfırdan bir el daha olsun. Her şey var.
Her şey.
Bir, iki, üç başla.
Nasıl her şey var?
Her şey serbest. İteklemek serbest.
Yandım. Ama bir şey diyeceğim.
<laughs> Arkadaşlar anne. Boş telefonu al sen. Boş telefonu al. Allah.
Kuzey elendin, çık.
Gel.
Anne sayılmaz ama ya.
Gel.
Bu hırsla.
İtti beni.
Gel hadi.
Aldı.
Bittin
Hadi
Gel hadi.
Salim.
Meral. Salim öyle.
Elleyemez baba.
Kuzey sen karışma. Çekil. Kuzey.
Kuzey sen çekil. Yandın Salim.
Hayır. Hayır.
Var ya anne. Arkadaşlar annem beni aldı şöyle itti.
<laughs> Çok hırslandım. E kim kazanacak bunu da alan?
Böyle itti.
Kim kazanırsa o kazanacak. Salim kabul etti çünkü. Hadi.
Kabul etti. <laughs>
<laughs>
Kuzey ellemeyeceksin beni, durdurmayacak.
Nasıl kaçıyorsun değil mi?
Salim ellerine bakıyorum bak. Bir havaya kalkarsa bitti.
Anne öyle bak.
Niye kaçıyorsun?
Elleme Kuzey.
Kalktı.
Gel.
Kalktı. Öbür eline geç.
Kuzey ben görmedim. Görmedim. Kamera görmedi.
Gel.
Devam.
Yemin ederim kaldırmam.
Savaşçıysan yanıma gel, korkma. Savaşçıysan yanıma gel.
Öyle mi?
Korkuyorsun şu an.
Öyle mi?
Hadi gel.
Gel yakala.
Gel.
Ay bir dakika.
Gel savaşçıysan.
Var ya arkadaşlar en hafif ben
Taktik bir dakika boyunca.
Gel.
olduğum için hemen beni elemeye çalışıyorlar. Mesela abim direkt beni en hafif olduğum için
Gel bak. Bak gel.
Arabanı baba.
direkt beni aldı.
Oy seni yerim ben yerim.
Annem de geldi beni aldı böyle itti zaten.
Baba. Arabanın kaputunda parfüm var mı?
Yo.
Başka bir şey var mı?
Yakala Meral şunu hadi.
Bagajı açmak var.
Bagaj yok.
Avına yaklaşıyordu.
Açamaz.
Arkadaşlar şimdi annemi yoruyorum. Bir anda sumo güreşçisi gibi güreşeceğim annemi. <laughs>
Arkadaşlar avına yaklaşan bir kurt gibiyim.
Gel oraya gel. Gel.
<laughs>
Ya benzin şeyini açmışlar. Benzin kaç T L oldu ya?
Nasıl kaçıyor?
Gelsene, korkma.
Hayır.
Niye korkuyorsun?
Hayır.
Gel. Gel anneciğim gel.
Hayır.
Gel çocuğum gel. Gel.
Mekik mi çekmek istiyorsun ha?
İki kilo verdim.
Mekik mi çekmek istiyorsun?
Sen çek sen.
Daha yeni bazlamaları yerken öyle demiyordun.
<laughs> Bazlama ben yediysem sen de yedin.
Gel.
Hadi.
Gel.
Hazır mısın?
Soğuk savaş gel.
Üç.
İki.
Kuzey gel. Şu telefonu al. Hayır. Tuttum.
Ver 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 ver.
Telefonu al Kuzey. Kuzey telefonu al.
Gel.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ben telefonu alıp kaçıyorum.
Üç.
Üç, iki, bir.
Görüşürüz.
Bir.
Aa! Aa! Aa!
Lan arabanın aynasını kıracaksınız.
Aa!
Bir.
Yaptırırız, bir şey olmaz. Aa! Aa! Aa!
Anne iki
Aa!
Elimi uçuyor.
elinde koy.
Göremiyorum.
Aa!
Salim elini oynarsa elendin.
Anne iki elinde koy.
Sen.
İki elinde koy.
Ah!
Kazandım.
Hayır.
Hayır.
Hayır hayır devam.
Koydum.
Kazandım. Kamera kayıtlarına bak.
Devam, ben görmedim. Dö- görmedim.
Baba kamera kamerada
Koydum ben, tam
Görmedim, ben pür, dik
gözüküyor.
kaldırdığında koydum.
pür dikkat bakıyorum, yürü.
Kamerada gözüktü.
Ben bakıyorum.
İzleyelim tamam, yoksa tamam.
Ben de gördüm baba.
İzleyelim.
Hayır olmadı.
Devam devam.
Baba ben de gördüm bak.
Baba izleyelim.
Devam.
Şöyle şöyle oldu.
Süper bir çekişme oluyor hadi.
Nasıl kaçıyor ama.
Niye kaçıyorsun Salim? Dedenle güreşen benim. Salim'in teki havada arkadaşlar. Burayı bırakırsa bitti.
Baba kaputu kıracak.
Kaça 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 kaça.
Ah, ah, ah. Git git. Git.
Ali arabanın aynası.
Aynen oldu.
Ne oldu?
Devam edelim mi Ali?
Devam devam.
<laughs> Devam devam.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Allah'tan var ya eğlenmişim, yoksa bunlar beni ortada patates ederler.
Bir kilo verdim. Beş kilo verdim. On kilo verdim. Hazır mısın?
Çok soğuk.
Aa!
Kaldır.
Hayır!
Elendin Meral.
Hayır! O kadar savaşmama hayır!
Bu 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 bu. Enerjimi sakladım.
Olamaz!
Salim Yanık budur. İki turda avans verdim. Yenemediler.
Olamaz!
Evet, şu yere çökün bakalım.
Anne al telefonunu.
Ben size emredeceğim. <laughs>
Nizami bir şekilde bin T L
Şu telefonumu tut.
Hadi bakalım.
ödülü Salim kazandı.
Ben de komutanım. Yatın.
elli şınav.
Yatın.
Yat.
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 Yat, şınav çek sen.
Yat. Böyle yatın.
Bir, iki,
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Kuzey ne yapıyorsun?
Kafanı salla. Yat.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on. On tane yesin ne
Hayır.
Hayır.
olur, nefes alamıyor.
elli. Bak.
elli tane.
Al.
elli.
Ne yapıyor?
Seninkini sıfırdan başla.
Kafasını sallıyor.
Sıfırdan başla kalksın. Baba saymıyorum.
Bitti.
İki kere kazandım.
O nasıl kafa sallayarak şınav yapıyormuş.
elli. Çeksin.
Ben yere yattım mı?
Çeksin elli tane.
Çekeceksiniz.
Şınavımı çektim.
Çekeceksin Kuzey.
on çektim.
Çek.
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi,
Çek. Ben saymam ama Kuzey'inkini harbi.
Bu ne yapıyor lan?
on sekiz, on dokuz, yirmi.
Kafasını sallıyor.
Ah, yirmi.
yirmi beş yap tamam acıdım.
yirmi beş. beş tane daha çekince bitiyormuş.
Tamam çek hadi.
Ama bu elli tane çekecek.
Ama ben nasıl şınav çekiyorum?
<laughs> Ne yapıyor ya?
Bak ben şınav çekiyorum ama değil mi?
Elime şeyler batıyor.
Çekmiyorsun sen, yarım çekiyorsun.
Aa, yüzüm kara oldu.
Hadi hadi.
Elim yara oldu ya.
Çek.
bir, iki, üç, dört, beş, yirmi beş.
Ben şurada çeksem olur mu?
Oh.
Gel masanın üstünde çekeceksin. Gel.
Evet.
Bitti.
Çek masanın üstünde.
Evet.
Benim bitti bak.
Şurada şurada hayır.
yirmi beş dedi bitti.
Nasıl yenildin ya?
Yenildim ya. Bütün enerjimi ama beş kilo verdim ha.
Ben senden ümitliydim.
Baba sen taraf mı tutuyorsun?
Taraf tutmuyorum da.
Ondan iki kere yaptırdın ha. Çek. Ne yapıyorsun lan?
Bir, iki.
Dağlar dağlar,
Öyle Kuzey saymam harbi bak. Şaka bir yana saymam, ben kazandım. Çek.
Ne yapıyorsun lan?
yol ver dağlar,
Çek.
Tamam bırak o çekmesin.
Hayır bak. Tamam beş tane şınav çeksin.
dağlar.
Yat şınav. Normal.
Hayır hayır, şınav üstü pislenir.
Tamam hadi be.
Hayır şöyle yat.
Bir.
Pislenir pislenir, tamam ben çek.
Hayır.
Salim kraldır desin.
İki.
De.
Salim K R A D.
Aa kız.
Doğru değil bak.
Hayır dedim mi?
Hiçbir şey yapmıyor.
K R A L D.
Hayır kraldır diyecek.
Hayır söyle.
Tamam kraldır hadi.
Sen hani kraldır.
Aferin lan bileceksin bunu kardeş.
Evet arkadaşlar.
Ama Salim demedim ki.
Bu soğukta ellerimin haline bakın. Parmağıma bak.
Size söylemedim.
Bir geçmiş olsun alırım.
Ben pes edecektim.
Siz şuna bakın arkadaşlar.
Ne yaptı bak arkadaşlar tırnağıma.
Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Kazanan Salim, kaybeden biz olduk.
Teşekkürler. Hep olduğu gibi.
Olsun, hiç üzülmeyelim. Diğer oyunlarda biz kazanırız.
Aynen kazandım.
İnşallah videomuzda eğlenmişsinizdir arkadaşlar.
İnşallah.
Ben çok eğlendim.
Dur ben bir şey söyleyeceğim, dur bir.
Söyle.
Ben böyle bir şey kabul etmiyorum bak. Ne yaptı tırnağımı? Bak.
Ne yapmışım?
Tırnağımın derisini çizdi.
Benim de tırnağım bak, yerlerde bak, ellerime bak.
E benim de e benim de daire orada şınav
Ali
Sen de bir
çekerken elim yırtıldı.
ellerimize bak ya. Bu ne? Buna bir ödül verirsin bize ya.
Vermem.
Evet ya.
<laughs> Güzel bir ödül.
Tamam aldığınız üç lirayı bir buçuk bir buçuk paylaşın. A yüz bir harca harca bitmez harcayın.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten çok savaştık.
Ama var ya şöyle bir şey vardı.
O arabanın etrafında yapmadım kaldı.
Ama var ya.
Korktu. Benim tam dinlenme anımda benim boşluğumu buldu,
Arkadaşlar
Ama var ya bir şey
ellerimi kaldırdı.
ben korkmadım.
diyeceğim. Ben en zayıf olduğum için annem geldi. Böyle beni Boş yerimde aldı, tuttu böyle
Tuttu Attım.
Ben korkmadım arkadaşlar.
attı. Zaten abim de elimi koydum direkt böyle elime attı.
Susar mısın kardeşim?
Bu nedir ya?
Birinci turda kazandım dedim, avans vereyim. İkinci turda da kaybeden dediler numaradan. Puanlı yapmadılar. İlk elendi babam gördü saymadı numaradan. Bak gülüyor arkadan hala. Gördü saymadı bir daha yap.
Arkadaşlar yok
Görmedim, yemin ederim, yemin ederim
Gördün baba.
yok hayır demedi.
görmedim.
Kameralarda da görenler saniyeyi yazsın arkadaşlar.
Demedi demedi hayır.
Tamam ağlama Salim.
Arkadaşlar bu serimizi seviyor musunuz? Eğer seviyorsanız da bunun devamını çekeceğiz.
Halay. <laughs>
Ve videomuzu şu anda izleyenler durdurup abone olmayanlar bir abone olursa çok sevinirim. Arkadaşlar bildirimlerinizi de açın ki zil var orada. Yukarıda zil var. Onu açın ki biz videolarımızı paylaştığımız an size bildirim gelsin.
Tak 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 tak.
Evet aşkım.
Arkadaşlar bu arada Küçük B T V kanalına da abone olursanız sevinirim.
<laughs>
Orada da yüz bin olacağım ve gümüş plaketim gelecek.
Aynen, Kuzey'in kanalında da yüz bin olmasına çok az kişi kaldı arkadaşlar.
Gümeş. Aha köpek geliyor.
yüz bin oldu mu da plaket alacağız.
Köpek geliyor.
Ee, sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı,
Unutmayın.
Unutmayın.
like atmayı,
Unutmayın.
Unutmayın.
bildirimleri açmayı.
Unutmayın.
Unutmayın.
Hoşça kalın diyoruz. Mutlu kalın.
Mutlu kalın.